Herkese merhaba. Stray'in 7. bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde Clementine kaçırılmıştı. Daha doğrusu Blazer tarafından ihanete uğramış ve dronlara satılmıştı. Ve dolayısıyla biz de onun yanında olduğumuz için B12 ile bizi de Clementine'le beraber hapishaneye gönderdiler. Ve hapishanedeyken önce Clementine'i kurtardık, sonra B12'yi de kurtardık ve üçümüz beraber o kolay hapishaneden kaçmayı başardık. Kaçtıktan sonra Clementine kendini feda ederek dış dünyaya bizim gitmemizi sağlamak istedi. Buraya kapattı bizi ve elindeki metro anahtarlarını bize verdi. Şimdi biz de elimizdeki atom bataryası ve metro anahtarıyla metroyu açıp dış dünyaya olan yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız, Stray'i sevdiyseniz, kanalımı sevdiyseniz tüm bildirimleri açarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakırsanız da sevinirim. Bunlar da kanalın etkileşimi için önemli faktörler. Dilerseniz de daha fazla uzatmayalım. Oyuna geçelim. Hadi Pufi. Şurada bir arkadaş vardı. Daha gitmiş. Peki. Radyoyu açalım. Kapatmıştık önceki bölüm. Ve çalmadı galiba. Bakayım bir daha. Heh. Buradan geri metroya inelim. Şimdi önce o dediğim yere o atom bataryasını takacağız büyük ihtimalle. Bir gidelim geriye. Bakalım bakalım dediğim çıkacak mı? Büyük ihtimalle, çünkü bu kablo metroya gidiyor. Bakalım. Aynen öyle. O atom bataryası şak diye uydu. Neco Corporation'ın katkılarıyla akümüzle çalıştırdık. Her şey yeşil. Metromuz çalışıyor. Anahtarı da sanırım bu kokpitteki yerine taktıktan sonra metroyu çalıştırabileceğiz. Gidelim bakalım metroya. Merhaba merhaba. Pufi Turizm'e hoş geldiniz. Çalıştıralım. Engellilere, yaşlılara, hamilelere, bebekli kadınlara, gazilere öncelik tanıyalım lütfen. Yer verelim. İyi yolculuklar dilerim. Pufi Turizm'in sunduğu yolculuğumuz başlıyor. Direkt dış dünyaya gitmiyordur inşallah. Sonuçta metro bu yani, yerin altından gidiyor.
Of, amma karanlık oldu. Tabii ışıklar yanmıyor. Nereye gidiyoruz? Çıkamıyor muyuz oraya? Demin çıkıyorduk be. Yolu izleyerek. Neyse. Half-Life'daki bu sonsuza dek süren metro yolculuğu gibi oldu. Heh, geldik. Merhaba. Sıradaki durak Söğütlü Çeşme. Heh. Kolay gelsin. Sizinle tanışabiliyor muyuz? Yardımcı 477. Merhaba, size nasıl yardımcı? Bu kadar. Peki. Aa bak. Dünyanın en güvenli şehrinde iyi eğlenceler. Duvarlanmış şehir 99. Hakikaten dediğim gibi burası yani mühürlenmiş gibi bir şey yani. Aynen buralarda da duvarlanmış şehir 99 diyor. Karşıda ne var? Bir hatırlama sekansı falan bir şey var mı? Bütün her yerde aynı tabelalar. Bu kapı kapalı. Karşıya devam. Ben yukarı. Yani yürüme merdiveni bandı varken niye merdivenden çıkalım ki? Oo, birazcık daha şeye geldik. Elit kesime geldik galiba. Aynen. Mühürlü City 99. Kolay gelsin. Yardımcı 211. İyi günler. Lütfen ıslak boya tabakasına dikkat edin. Neye dikkat edecek kardeşim? Şöyle bir alabiliyor muyum bundan? Pati. Hadi be. Şurayı bıraksaydım iyiydi de. Ha, en azından masaya bırakmışız, iyi. Sen kimsin? Sen yardımcı kaçsın daha doğrusu. 62. He, Surşehir 99. Ben mühürlü şehir demiştim. Surşehir. O da olur. Buradan da mı yukarı? Aynen. Exit diyor. Buradan da yukarı çıkalım. Gün yüzüne böyle mi çıkacağız? He bak. Karşı camda bizim ilk başta yıldız zannettiğimiz o çatı kısmı gözüküyor. Şehir mühürlendi. Aha, ana kapı burası galiba. Merhaba. Sen kimsiniz? Yardımcı 556. Selamlar Surşehir 99 sakini. Yüzeye açılan bu kapı şu anda tam kapama prosedürleri. He, aynen. Ana kapı burası. Kontrol odasına gideceğiz. Peki. Teşekkürler. Bir yardımcı daha. Senden herhangi bir bilgi alabiliyor muyuz? Başka? 19. Ha, bu süpürenler sadece nasıl yardımcı olabilirim diyor galiba.
Bir cam sil abi var. Merhaba. Sen kaçsın? 616. Mevcut görevim pencere temizle. İyi, kolay gelsin. Tamam, gene kontrol odası. Aha. Varoşlar kısmı değil mi burası? Aynen bu. Şurası bak. Turuncu kısım bizim oraya Momo'nun verdiği alıcı vericiyi koyduğumuz kısım bak. Te nereden nereye gelmişiz? Şurası da merkez kısım galiba. Şu barların olduğu falan yer orası büyük ihtimalle. Şu duvarlara bak. Bütün amma kapatmışlar hakikaten ha. Ha, kontrol odası karşıda. Ama şuranın bir resmini alacağım ya. Şöyle. Heh. Seninle de konuşalım. Merkezde konuştuk. Merhaba. Kolay budamalar. 795. 795 yalnız. 795. Herkes kontrol odası diyor. Gidelim bakalım. Buralara girebiliyoruz mu? Tuvalet falan var. Bu insanlar mı var? İnsan mı göreceğiz? Dur bakalım. Aç kapıyı. <laughs> Yapacak bir şey yok. B12 sen de artık ya zihnen insansın ama fiziken değilsin. Yani bizim seninle beraber yapamayacağımız şey yok ya. Aha. Bu arkadaş varsa gene sen bizim peşimizden gel. Bir şeyler olacaktır. Bu ne? Gazete. Ha, şuraya mı getireceğiz? Gel bakayım. Ha, aynen. Lan ezme beni, dur. Ha, çift taraflı açış. Ben buradan B12'ye açtıracağım. Buradan da kendim bir şey yapacağım herhalde. Dur bakalım. Aynen öyle. Dur. Biz ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tabii ki kabloları cırmalayacağız değil mi? Tabii yani düz kontak. Kedi usulü. Aç kapıyı. Açsana oğlum kapıyı. Niye olmadı? Ben oldu zannettim. Bir daha mı? Tam olmadı mı? Ha, olana kadarmış. Ben bir iki tık yaptım. Oldu zannettim. Tamam. Seni alacağız mı?
Yok, sen kaldın. Şunları görünce dedim acaba bunlara da mı bir şey yapacağız? Buraya mı takacağız? Ha, kapı kendi açılıyormuş zaten yani. Tamam. Kontrol odasına geldik. Da ne bir insan var ne bir robot şu an için. Ama insanlar varmış şurada, bardaklar falan var yani. Her şeyleri vardı. Salgın. He, hastalık varmış. Aa, kıyamam lan. Ailesi de ölmüş. Ben dedim ailesini buluruz herhalde, hala bir robot falandır diye düşünüyordum. Kötü olmuş. Merak etme B12. Biz varız. Burada yanıp sönen bir şey var. Sen misin ilacım? İşte bu ana bilgisayar. İnsanlar olmayınca tabii burası kendi halinde kaldı. Devre dışı bırakabilirsek çıkabiliriz. Çevrim içi, tamam. Ben şu arkadaki masadaki şeyleri açacağım galiba. Sen takıl burada. Ben şunları mı açacağım? Kapandı bu. Ha, klavyenin üzerinden geçeceğim. Tamam, tamam. Sen zaten açıksın. Şurada var bir tane. Şunu açtık. Klavyeler de ne güzel rengarenk. Ha, seni açamadık. Heh. Şunu da açalım. Açtım galiba. Aynen. Tabii canım. Üzerinde geçmemiz yeterli yani. Bütün bir şehri mühürleyen sistemin üzerine sadece patilerimizle yürüyerek hallediyoruz. Aha. Aynen. Çotuk. Aa, ne oldu? Sistem kilitlendi. <laughs> Tabii bunu çözemeyeceği problem yok. Bunu mu şey yapacağız? Bir çıkalım bakalım. İncele falan bir şey çıkmıyor.
Ha, bir tane de şurada var. Bu ne? Bu tahta ittirici bir şey mi oluyor? Dur bakalım. He, altında şey oldu. Dur. Ha, cırmalayacağız. Cırmalayalım reis. Bu kadar mı? Heh. Hackle şimdi. Ha, bu şekilde tamam. Ben düz kontak yapıyorum. Ne oldu lan? Ha, biri gitti. Ama <laughs> odayı da mühürledik tabii güvenlik prosedürleri gereği. Tamam, devam edelim. Anlaşıldı. Ben düz kontak yapacağım. Sen ekleyeceksin. B12. Şunun kapağı nerede? Burada mı? Senin kablon şuna gidiyor. Dur bakayım. Bunun üstünde bir şey. Lan çıksana şunun üstüne. Heh. Aynen burada. Bunu da düz kontağımızı yapalım. Kedi usulü. Buyur hackle. Ha, B12 öleceksin lan. Aa, bak bir tane kaldı. Bu bize kendini feda edecek bu var ya. Çok belli. Bu kendini feda edecek. Biz çıkacağız sadece. Ay. Ay. Heh. Bekle bakalım. Aha gitti. Ha bak enerjisi şarjı marjı kalmadı. Şimdi kapıyı açacak. Gidecek değil mi? Baksana uçacak dermanı kalmadı. Ha şurayı değil mi? Büyük ihtimalle bak. İnşallah öyle değildir ama. Geliyor konuşmaya.
Tam dediğim gibi oluyor ya. B12'yi kaybedeceğiz. Ya. Ya bunu yapma oyun işte ya. Ne güzel B12 ile çıksaydık işte. İlla bir kalbimize şey bırakacaksın ya. Sırtımızdan çantayı aldı değil mi? Asıl dost sensin yani. Asıl kral adamsın sen. Yani çoğundan daha insansın yemin ediyorum. Tam demişim gibi teşekkürler demen de. Oğlum üzüldüm ya. Hiç sonlandıra basasım gelmiyor. Mecbur basacağız ama. Gidiyor değil mi? Gitti. Öf, hiç istemediğim son ya. Gerçekten. Şuna bak nasıl geldi kıvrınıyor. Yapma be B12. Oğlum geldi yanına yattı ya. Ya. Bu şekilde bitmesi mi gerekiyordu illa? Aa, ne oluyor? Ha, çatıyı açtık değil mi? Aha. Güneş ışığı Sur şehir 99'un üzerine doğuyor. Gün yüzü görmeye başladı şehir. Size de güle güle diyoruz zörkler. Balon gibi patlayacağınız şimdi. Hayırlı olsun. İçimin yağları eridi yemin ediyorum. Pat pat. Momo. Açtık. Kapıları açtık Momo. B12 kendini feda etti gerçi ama. Aha, muhafız Dog, Seamus. Müzisyenimiz Moruk. Dış dünya sembolümüzle beraber. Clementine. Dronlar tam yakalamış galiba ama tabii ki B12'miz. Onları da hackledi. Kendini feda etti ama herkesi kurtardı ya. Kral adamsın B12. Şu serideki yani bu Stray'deki en kral karakter sensin yemin ediyorum. O küçücüksün ama en küçüğümüz sensin belki ama en büyüğümüz de sensin. Çatı açılıyor. Ben şunun resmini alacağım B12 ile beraber.
Ah ulan ah. Ay yanımızda götürebiliyor muyuz acaba? Nasıl kalkacağım ben? Bak şöyle. Bir kalk bakayım. Ha dur, alabiliyoruz galiba. Ha yok, geri yattı. Ya her şey güzel oldu da bu böyle bitmeseydi be. Eksik bitireceğiz yemin ediyorum. Çatıda komple açıldı. B12'ye burada veda edeceğiz. Burada bırakıyoruz büyük ihtimalle. Seride en sevdiğim karakter yani Puffy'den bile daha çok sevdim şu an şu hareketiyle neredeyse. Şehrin çatısı açıldı, üstü açıldı. Şu kaçtığımız hapishane şu karşısı galiba. Yalnız ne dizayn yapmışlar ha. Şuranın da bir resmini alayım. Şurası Zergler tarafından işgal edilmiş belli. Keşke orada böyle patladığını falan görseydik. Neyse. Gidiyoruz herhalde. Elveda B12. Ya o kötü oldu ya. Hala yani buruk bir sevinç var üzerimde. Geldiğimiz yoldan çıkıyoruz. Tabii bütün sistemler deaktive oldu şimdi. Ana kapıya gidelim. Aç kapıyı. Senin yüzünden arkadaşım kendini feda etti. Açmasaydım valla kafa gözle alardım, cırmalardım seni ha. Aynen. İlk bölümün ilk başlarındaki yuvamız gibi her taraf yeşillik tabii. İnsan elinin değmediği yer. Doğanın rahat yaşadığı yer. Güneşin girdiği yer. Ve Puffy dış dünyaya açıldı. Tekrar gün yüzüne kavuştu. Acaba arkadaşlarımızla buluşabilecek miyiz? Şurayı da alalım. Sonunda görevimizi başarıyla tamamladık. Herkesi kurtardık. Zörkleri bitirdik. Güneşi tekrar Surşehir 99'un üzerine açtık. Güneş açtı resmen şehir. Ve Puffy'yi de tekrar özgür kıldık.
Bakalım bir ekstra sahne falan var mı? Heh, elektrikler de geldi. Açıldı. Mühürlenmiş şehir. Ve oyunumuz da burada sona erdi. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için Puffy'ye, B12'ye, Momo'ya, Clementine'e, Doc'a, Seamus'a, Baltazar'a eşlik ettiğiniz için, bu senaryoda, bu macerada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer bölümden ve genel olarak Stray serisinden ve kanalımdan zevk aldıysanız abone olursanız sevinirim. Her beğeni ve yorumda kanalı bir üst sıraya çıkmasında çok büyük önem arz ediyor kanalın yukarılara çıkmasında. O yüzden beğeni ve yorumlarınız da ayrıca çok önemli. Onlar için de şimdiden teşekkürler. Başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Her bölümü Puffy'nin miyavlamasıyla hoşça kal'la bitirdik ama artık Puffy özgür. O yüzden sadece ben varım. Teşekkürler izlediğiniz için. Bay bay.